En iyi taktiğimin nehir kanalını takip etmek olduğunu düşünüyorum.
Follow the river channel down.
Nehir benim tatlı su kaynağım.
The river is my freshwater source. It's the most likelihood of catching food, certainly initially in terms of fish.
Yiyecek bulma ihtimalimin en yüksek olduğu yerde işte burası. Özellikle başlangıçta. Biraz bitki örtüsü bulmam gerek.
I need to find some vegetation. I need to find myself a little base.
Kendime küçük bir kamp kurmam gerekiyor. Bu yüzden nehrin yukarısına doğru gideceğim.
I'm going to go upriver. I think the best bet for me is to have a little look for the drone and see whether there's anything in my immediate vicinity before I move off.
En iyisi drone'la çevreme bir göz atmak ve harekete geçmeden önce etrafımda bir şey var mı görmek. Harekete geçtiğimde drone otomatik olarak beni takip edecek şekilde ayarlanacak.
Now I'm going to use the drone now to scout ahead, go alongside the river and see whether I'm about to walk into any trouble.
Şimdi drone'u kullanarak nehri takip edeceğim ve önümde bir tehlike olup olmadığına bakacağım.
That could be hippo, elephant, lion, they're all here.
Su aygırları, timsahlar, filler, aslanlar, hepsi burada.
Rarely have I been in a situation
Bu kadar çok tehlikeli hayvanın olduğu bir duruma nadiren düşmüşümdür.
dangerous animals, and that's why I'm using the drone, just to give me that little bit of extra breathing space.
Bu yüzden bana biraz hareket alanı sağlamak için drone'u kullanıyorum.
There's a lot of hippos in front of me.
Önümde bir sürü su aygırı var.
There's hippos right in front of me.
Su aygırları tam önümde.
I just need to detour around them.
Etraflarından dolaşmam lazım. Sonuçta su aygırları her yıl Afrika'da en çok insan öldüren büyük hayvanlar.